Şimdi bir sonraki sorumuza bakalım. Sorumuz bizde ne istemiş? Yukarıda kenar uzunlukları 2 kök 18 ve 3 kök 8 metre uzunluğunda kare şeklindeki bir ekin tarlası ve kötü hava koşullarından dolayı tarlaya doğru dik bir şekilde devrilen rüzgar türbini gösterilmiştir. Rüzgar türbini devrildikten sonra kanatları bir süre daha dönerek durmuştur. Bu dönme sırasında kanatların ulaştığı ekinler ezilerek zarar görmüştür diyor. Buna göre son durumda ekin tarlasının zarar görmeyen alanı kaç metrekaredir diye sormuş. Şimdi öncelikle şu ifadeyi belirteyim arkadaşlar. 2 kök 18 ve 3 kök 8 ifadeleri sanki farklıymış gibi verse de zaten kare olduğunu belirterek bunların eşit olduğunun işaretini vermiş. Ama yine de biz yazarsak 2 çarpı kök 18 nedir arkadaşlar? 3 kök 2'dir. O da ne yapar? 6 kök 2 arkadaşlar. Aynı şekilde 3 kök 8'i düşünürsek 3 kök 8 3 çarpı 2 kök 2 arkadaşlar. O da ne yapar? 6 kök 2. Gördüğünüz üzere zaten bu uzunluklar birbirine eşit olan uzunluklar arkadaşlar. 6 kök 2. Şimdi öncelikle karenin alanını, yani tarlanın alanını bulacak olursanız 6 kök 2 ile 6 kök 2'yi çarparsanız ne olur arkadaşlar? 6 kere 6 36, 36. 36 çarpı 2'den o da işte ne yapar arkadaşlar? 72. Tüm alanımız 72 arkadaşlar. Şimdi geldik buraya. Devamında rüzgar türbini devrildikten sonra kanatlar bir süre dönerek tarlaya bir takım zarar vermiş. O zarar verdiği kısmı bulacağız ve çıkaracağız arkadaşlar. Burada gördüğünüz üzere burada bir yarım dairelik bir kısım oluşmuş ve bu yarım daire kadar zarar vermiş o zaman. Peki bu yarım dairedeki yarıçapı nasıl görebiliriz? Burada türbinin kanatlarına bakarsanız türbinin bir kanadı ne arkadaşlar? Kök 6. Peki bir dairenin alanı nasıl hesaplanır arkadaşlar? Şurada vermiş zaten. Pi r kare. Bize pi de vermiş burada 3 olarak. O zaman 3 çarpı r kare dediği şey kök 6'nın karesini düşünüyoruz. O da işte ne yaptı arkadaşlar? 3 kere 6 18 oldu. İşte 18 oldu. Bakalım. Bu için 18 dediği şey pi r kare. Ama bizim burası yarım daire olduğu için 18'i 2'ye bölüyoruz arkadaşlar. O da işte ne yaptı? 9. Peki tüm alan neydi? 72. 9'u çıkarırsak 72'den 9 çıktı arkadaşlar. Ne kaldı geriye? 63 kaldı. Cevabımız ne olacak? Bursa olacak diyoruz arkadaşlar.